Uzak diyarların derinliklerinde buzdan bir krallığın sınırları uzanırmış. Bu krallığın en neşeli köylerinden biri, beyaz örtüyle kaplı dağların eteklerinde saklıymış. İşte bu masalda bu büyülü köyün sakinlerinden küçük bir çocuğun unutulmaz kış macerası anlatılırmış. Küçük Eren adında bir çocuk varmış bu masal köyünde. Gözleri gökkuşağının renkleri kadar parlakmış. Bir sabah köy halkıyla birlikte buz kristalleriyle bezenmiş tepelerdeki kayak merkezine gitmeye karar vermiş. Dağların zirvesindeki bu masalsı yer, Eren'in hayal dünyasında bir peri masalı gibi canlanmış. Eren, yüreğindeki heyecanla kayak ekipmanlarını giyip hazırlık yaparken yüzünde bir gülümseme belirmiş. Karla kaplı tepeye tırmanırken etrafındaki doğanın büyüsü onu sarıvermiş. Sonunda eğitmen eşliğinde kayak yapmaya başlamış. Her adımında karın beyazlığıyla dans eden cesur çocuk doğanın melodisini dinliyormuş adeta. Öğle molasında sıcak bir ateşin etrafında toplanmışlar. Eren'in yüzünde masalsı manzarayı izlerken bir huzur belirmiş. Kar tanelerinin ince dansı onun kalbinde bir masalın başlangıcını müjdelermiş. İkinci gün Eren daha da hevesliymiş. Tepeye tırmanıp kaymaya başladığında rüzgarın melodisi onu sarmış. Kayarken etrafındaki masalsı manzaranın büyüsüne kapılmış. Karın bembeyaz örtüsü onun için bir özgürlük sembolüymüş. Gün batarken Eren ve köy halkı sıcak bir çayın tadını çıkarırlarken Eren o gün yaşadığı macerayı düşünmüş. Gözlerinde masalsı bir dünyanın yansımaları parlamış. Doğanın ve sevdikleriyle birlikte olmanın verdiği mutluluk onun için bir masalın sonu gibiymiş. Eve dönerken Eren gözlerini kapatarak o gün yaşadığı anları düşünmüş. Kayak yaparken hissettiği özgürlük duygusu onun için sonsuza dek sürecek bir masal olmuş.